HayatımınŞuBuOdöneminde podcast'ine hoş geldiniz. Hani o şimdi ben ne yapıyorum dediğiniz anlar var ya, işte tam da o anları paylaşacağız. Bugün rutinlerimiz üzerine konuşacağız. Rutinlerimiz tembellik mi yoksa nimet mi? Gündelik rutinlerimizden bahsedelim. Benim için sabah uyanınca direkt saçımı yapmak ve kahvaltı yapmadan evden çıkmamak gibi standart bir rutinim var. Hatta bir ara kahvaltı da değil, kendimi o kadar şartlandırmıştım ki o gün kahvaltıda yumurta yemezsem tüm gün ne yersem yiyeyim midem ağrıyordu. Hep bir aç hissetme durumundaydım ve ne görsem alıp yiyorum moduna giriyordum. O yüzden yumurta yemek de bir rutindi benim için. Biraz daha onu esnettim şu anda. Evet, ama halen kahvaltı yapmak benim için bir rutin. Yumurta olayı da sanki biraz o gün işte güne başlarken enerji vermesi gibi bir durum. Ve gerçekten pek çok kişinin de gününün olmazsa olmazı kahve tabii ki. 10-11 arası bir filtre kahve ve öğleden sonra bir Türk kahvesi. Oh, mis gibi. Bu benim son zamanlarda minimuma düşürdüğüm kahve sayısı ve bence ideal. Çünkü Hataylı biri olarak kahvenin kesinlikle bizim kültürümüzde çok ayrı bir yeri olduğunu söyleyebilirim. Mesela Türk kahvesi kaynatılmadan hemen önce çekilmiş olmalı. Torbası ağzı kapanmayacak sıcaklıkta olmalı. Yani kahvenin tozu bile sıcak olmalı arkadaşlar. Siz düşünün. Ve bu kahve koyu kahve olmalı. Bunu da marketimizdeki kahve satış istatistiklerinden söylüyorum. Hissiyat değil, yani verilerle konuşuyorum. Paketli kahve satışı çok az olur. Gelen her müşteri hemen o anda şimdi çekilmiş kahve istiyor ve haklılar tabii. Taze çekilmiş kahvenin tadı da bir başka oluyor. Benim buzluğumda da her daim birkaç torba koyu Samandağ Türk kahvesi vardır. Ne buzluğu yanlış mı duyduk demeyin. Kahvenizin taze kalmasını istiyorsanız ve özellikle stok yapmanız gerekiyorsa Türk kahvelerinizi buzluğa atabilirsiniz. Peki bir şey yapmamak da bir rutin sayılır mı? Bence sayılır. Mesela çay içmemek. Çay içtiğim ve daha doğrusu içmek zorunda olduğum günler benim için rutinimden çıktığım günler oluyor. Öyle düşünün. Çok çok açık bir çay benim için haftalık çay kotamı dolduruyor maalesef. Ya benim günümün akışında bana iyi gelen bazı şeyleri dışarıda bırakma şeklim de bir tür böyle düzen kurma biçimi gibi aslında. İş hayatına gelecek olursak arkadaşlar şu an teknoloji ve yapay zeka çağındayız ama ben çok üzgünüm, bilgisayarlara güvenmiyorum. Bulut sistemine güvenmiyorum. Hard disklere de güvenmiyorum. Yani bunlara tek başlarına güvenmiyorum ve benim iş yoğunluğuma bağlı olarak tüm dosyalarımı her ayın başında Hem bulut sistemi olan Drive'a hem de şu anda artık üçüncüsü dolacak olan hard diskime yüklüyorum. Yahu dünyayı mı kurtarıyorsun demeyin. Günlük işlerimde o yedekleme olayı benim o kadar rahatlatıyor ki hem güncel tutuyorum kendimi hem de veri kaybını önlüyorum. Bunu 8 yıldır rutin haline getirdiğim için kendimi tebrik ediyorum müsaadenizle ve müsaitseniz bir alkış alabilirim. Rutinler aslında hayatımızın böyle küçük taşlarını oluştururken büyük resimdeki dengeyi de kurmamıza yardımcı oluyor bence. Biraz daha böyle büyük şeylerden bahsedelim. Rutinler yalnızca günlük işlerimizi yönetmekle kalmıyor. Aynı zamanda kişisel gelişimimizi, kariyer hedeflerimizi ve yaşam şeklimizi ve tarzımızı da şekillendiriyor. Mesela aylık gelir gider kontrolü rutini ve finansal hedefler belirlemek ekonomik açıdan güven sağlar bence. Bununla ilgili birkaç önerim olabilir. Kendinize ait bir defter olur, bilgisayarda bir Excel olur ya da telefonunuzun notlar kısmı da olur. İki ayrı sütun yapın. Gelir ve gider olarak. Gider kısmında sabit giderler yazın. Yani işte faturalar, kira, krediler gibi. Değişken giderler kısmına da kredi kartı ve diğer olacak şekilde böyle ikiye ayırın. Ve en sağına da yatırımlar sütununu ekleyin. Gelir kısmına da işte maaş, varsa kira geliri ya da burs gibi tek bir sütun yapın. Şimdi karşımızda gelir gider kontrolünü yapabileceğimiz bir tablomuz var. Bunu 2 haftada bir güncelleyin. Böylece bir sonraki gelirinizin tarihine kadar giderlerinizi kontrol altına alabilirsiniz. Şimdi size bence hepimizin ihtiyacı olan o rutini söylüyorum. Sabah uyandık. Lavaboya gittik ve aynaya baktık ve tatam gülümsüyoruz. Evet, bunu rutin haline getirin. Bakın nasıl dönüşüyorsunuz. Saat kaçta ve nerede uyandınız, hangi düşüncelerle uyandınız, o günkü işlerinizin kafanızı meşgul etmeye başlaması gibi bu düşüncelerin hiçbirini düşünmeden lütfen bunu bir yapın. Çok basit. Kendinize bakıp gülümseyin. Bitti gitti. Hiç haliniz olmasa bile o zaman saçma sapan bir müzik açın arkadaşlar. Tabii ki o saçma sapan müzik önerim de var. Üniversitedeyken sınavlar, projeler ve bilimum tüm sorunlar üst üste geldiğinde telefonuma indirmiş olduğum o şarkı. Evet, Küçük Kurbağa Kurbi sizinle.
Şu dünyanın derdi bitmez, çekmeye ömrümüz yetmez. Üzüldüğün şeylere bak inan beş para etmez. Üzüldüğün şeylere bak inan beş para etmez. Haydi eller havaya, alkışlar tüm dünyaya. Miskin miskin oturma, kıvır kıvır hep oyna. Haydi eller havaya, alkışlar tüm dünyaya. Miskin miskin oturma, kıvır kıvır Hep oyna.
Haydi eller hay. <clears throat> Evet. Rutinlere olan ihtiyacımızı biraz bilimsel açıdan da inceledim. Psikolojik ve biyolojik açıdan birçok faktöre dayanıyor. Bilimsel olarak birkaç önemli neden var. Öncelikle rutinlerin beynimize nasıl yardımcı olduğunu anlamamız gerekiyor. Beynimiz her yeni karar alırken oldukça fazla enerji harcar. Ama rutinler bir anlamda bu kararları basitleştiriyor. Yani sabahları saçımı yapmak, kahvemi içmek gibi şeyler beynimin sürekli kararlar almak zorunda kalmasını engelliyor. Rutinlerimiz beynin otomatikleştirdiği alışkanlıklarla bir nevi enerji tasarrufu sağlamasına yardımcı oluyor. Bir diğer nokta ise duygusal stabilite. Yani her şeyin kontrol altında olduğu bir düzen kaygı ve stresi azaltabiliyor. Düşünsenize, sabah uyanır uyanmaz bir şeyler yapacak, bir düzene girecek olmasaydık günün geri kalanında bu belirsizlik duygusu bize çok fazla stres yaratabilirdi. İşte o rutinler o duygusal dengeyi sağlamamıza yardımcı oluyor. Rutinler zihinsel sağlığımız için de çok önemli. Özellikle depresyon gibi durumlarda her şeyin düzensiz olduğunu hissetmek bizi daha da kötü hissettirebilir. Ama sabahları bir kahve içmek, akşamları 10 dakikalık küçük bir yürüyüş yapmak gibi küçük rutinler hayatımıza bir düzen getiriyor ve kendimizi daha güvende hissetmemize yardımcı oluyor. Biyolojik açıdan da çok önemli. Mesela düzenli yemek yemek, uyumak, egzersiz yapmak. Bunlar vücudun biyolojik saatine uyum sağlamak anlamına geliyor. Belirli bir saatte yemek yediğimizde sindirim sistemimiz daha verimli çalışıyor. Aynı şekilde uyku düzeni de vücudun kendini yenilemesi için çok kritik bir rol oynuyor. Son olarak dopamin adlı bir maddeden bahsedeceğim. Beynimiz bir iş tamamladığında bir ödül mekanizması çalıştırır ve bununla birlikte dopamin salgılar. Yani sabahları kahve içmek, egzersiz yapmak gibi şeyler bize sadece fiziksel bir tatmin sağlamıyor. Aynı zamanda zihinsel bir ödül almışız gibi beynimize o sinyalleri gönderiyor. Bu da rutinlerimizi devam ettirmemizi sağlayan önemli bir motivasyon kaynağı. Kısacası rutinler sadece bir alışkanlık değil, aynı zamanda beynimizin, vücudumuzun ve ruh halimizin uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlayan doğal bir mekanizma. Yani rutinlerimizi koruyoruz arkadaşlar. Onlara sıkı sıkı tutunuyoruz. Peki sizce rutinlerimiz bize hizmet mi ediyor yoksa bizi esir mi alıyor? En garip rutinlerinizi bir düşünün. Mesela gece yatmadan tüm prizleri kontrol etmek gibi tuhaf ama bazı insanlar için vazgeçilmez olan rutinler vardır. Bir haftalığınıza bir rutininizi bırakmayı bir deneyin ve hayatınıza etkisini görün. Ya da daha güzel bir şey söyleyeceğim. Hayatınıza küçük ama keyifli bir rutin ekleyin. Örneğin bir hafta boyunca her gün ilk gördüğünüz ağacın yanına gidip 2 dakika o ağaca dokunun ve neler değişiyor fark edin. Rutinlerle ilgili bir filmden bahsedeceğim.
Filmin adı Groundhog Day. Açıklamalara tam adını yazacağım. Türkçe'ye de bugün aslında dün de olarak çevrilmiş. 1993 yılı yapımı bir komedi filmi. Filmde Phil adlı bir televizyon sunucusu var ve Phil 2 Şubat'ta aynı günü başından itibaren yeniden yaşıyor ve olaylar tamamen aynı şekilde gerçekleşiyor. Film tekrarın, rutinin ve zamanın nasıl bir içsel değişim yaratabileceğini anlatıyor. Aynı zamanda da hayatın monotonluğunda bile güzelliklerini ve anlamın bulunabileceğini vurguluyor. Ben bu filmi izledikten sonra şöyle yorumladım. Bir rutinin içinde buluyor kendini Phil ve rutinden çıkmasını sağlayan şey o mükemmel kişiliğe dönüşmesi. Yani o mükemmel kişiliğe dönüşene kadar her gün aynı şeyleri yaşayıp farklı şeyler öğrenmeye çalışıyor ve kendini gerçekleştirme yoluna gidiyor. Onu gerçekleştirdiği ve sonrasında akışına bıraktığı o an rutin günden de kurtulabiliyor. Bir rutin bizim için konfor alanı sağlarken bizi geliştirmeli. Ve şöyle ki bir rutininizi örneğin yıllardır falan yapıyor olamazsınız. Bu rutinler belirli bir süre için geçerli. O rutinin sizin için görevi tamamladığı zaman o rutinden çıkıyorsunuz. Rutinler iyidir. Rutinlere sahip çıkalım. Rutinler çoğu kişiye tembellik olarak gelebilir. Özellikle de çok yoğun olmayı seven, sürekli bir şeyler çıksın da gideyim de geleyim de ben yapayım, yeni bir şey öğreneyim, yeni bir şey öğreteyim, programlı olayım ama aynı zamanda da hep dolu olayım. Ay çok yorucu bir hayat. Bu tarz yaşamaya başlayınca ki burada bir miktar yıllar önceki kendimi eleştiriyorum. Asla bir rutininiz olamıyor ve hatta rutini olan bir insan görünce bu ne ya çok sıkıcı, hiç üretken değil gibi düşünüyorsunuz. Yani ben öyle düşünüyordum ama öyle değilmiş. En verimli ve mutlu zamanlarımı günlük rutinlerimi yapabildiğim zamanlarda geçirdiğimi fark ettim. Rutinler tembellik değilmiş, bir nimetmiş. Neden biliyor musunuz? Rutinin bir nimet olduğunu onu yitirdiğinizde anlarsınız. Akşam eve dönebilmek, ailenle aynı sofrada oturabilmek, arkadaşlarınla bir kahve içebilmek, hatta uyanılan her yeni gün sıradan gibi gözüken her an bir nimet. Henüz yitirmediğimizden farkına varmıyoruz. İşte bu sözler neden rutinlerimize tutunmamız ve değerini bilmemiz gerektiğini anlatıyor. Aslında yitirmediğimizden de değil, yitirdiğimiz için de ben bunun daha çok farkına vardım. Bir kayıp yaşadığınızda, deprem gibi büyük bir felaket yaşadığımızdan eski düzene ciddi bir özlem duyunca farkına varıyoruz o tüm rutinlerin nimet olduğunu. O sıradan günlük işler, uykudan uyanmak, evdeki her köşe, sevdiklerinizle geçirilen zaman her şey birden çok değerli hale geliyor. Bu sadece bir düzen arayışı değil, aynı zamanda kaybetmenin ne demek olduğunu hissetmenin bir tür farkındalık süreci. Hatay'da yaşadığımız o felaketin ardından eskiye dönme arzumuz rutinlerimizin değerini fark etmeye yöneltti Herkesi, hepimizi. O kadar basit gibi görünse de sabah uyanıp kahve yapmak, eve misafir davet etmek, uyanınca o gün giyeceğiniz kıyafetinizi kendinize ait olan bir dolaptan çıkarıp almak ne kadar büyük bir zenginlik taşıyor bilseniz. Birkaç gün sonra 6 Şubat depremlerinin ikinci yılını anacağız. Resmi verilere göre 14 milyon insan bu depremden etkilendi. 14 milyon kişinin rutinleri, düzeni ve hayatı değişti. Ben Hatay'da yaşamıyorum ama ailem orada ve oraya hiç gitmemiş, etkilenmemiş kişilerden ve çevremden çok sık şu soruları alıyorum. Her şey düzeldi değil mi? Orada evler yapıldı, görüyoruz haberler. Keşke arkadaşlar o kadar hızlı bir gelişme olsaydı. Ama ne yazık ki gerçek çok farklı. Hatay şu an büyük bir inşaat alanı gibi. Havada toz bulutları var. Normal evde yaşayan insan sayısından daha fazla kişi konteynerde yaşıyor. Yollardaki çukurlardan her hafta arabalar sanayiye tamire gidiyor. Elektrik kesintileri sürekli ve plansız. Altyapı tamamen bozulmuş durumda. Yağmur ve kanalizasyon sistemi dahil hiçbir şey eskisi gibi değil. Ve yıkımlar halen devam ediyor, biliyor musunuz? Mesela benim ailemin evi ağır hasarlı, içine girmeye cesaret edemediğimiz bir halde ve halen yıkılmadı. Çünkü mahkeme kararı, ihalesi, şirketi, belediyesi, her birinden bir haber bekliyoruz işte. Medyada gördüğünüz görüntüler olayların ne kadar yavaş ilerlediğini, altyapı eksikliklerini ya da gerçek durumu tam anlamıyla yansıtmıyor. O yüzden çevremdeki insanların her şey düzeldi değil mi algısı çok normal. Ama gerçek şu: Hatay ve oradaki insanlar çok daha iyisini hak ediyor. Yaşanan felaketten sonra Hatay'ın eski haline gelmesi beklediğimiz kadar hızlı olmuyor. Ve ne yazık ki zamanla bu düzene alışmak zorunda olmak insanı çok daha zorlayıcı bir hale getiriyor. 2 yıl içinde iyileşme olduğu söylenemez. Tek değişen şey artık bu düzensiz düzene alışmak zorunda olmamız. Ve bu alışma süreci de hiç kolay değil. Hatay'ın eski haline dönmesi için çok daha fazla zamana ve çok daha fazla kaynağa ihtiyacı var. Hatay'daki kayıp aslında tüm o küçük ama çok değerli rutinlerin nimet olduğunu öğretti. Alışkanlıklarımızı kaybettiğimizde onlara olan özlemimiz o kadar büyüyor ki farkına varmak zorunda kalıyoruz. Bu yüzden rutinlerin ne kadar değerli olduğunu unutmayalım. Onları kaybettiğimizde ne kadar kıymetli olduklarını anlıyoruz. Umarım bu bölümde hayatın rutinlerine dair bakış açınızı biraz daha derinleştirebilmişimdir. Rutinler bazen sıkıcı gibi görünse de aslında hayatımızın temel taşlarıdır ve onlara tutunduğumuzda yaşamın getirdiği zorluklarla daha kolay başa çıkabiliriz. Hayatımın bu döneminde şunu söyleyebilirim ki rutinlerin nimetini onları kaybettiğimizde daha iyi anlıyoruz. Tıpkı Groundhog Day filmindeki gibi her gün aynı şeyleri yapıyor olsak da bu rutinler bize daha büyük bir anlam kazandırabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.